Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli değerli takipçilerimiz, şu iftar vaktinde Yüce Mevlam gönlünüzde olanını hakkınızda hayırlı eylesin. Hakkınızda hayırlı olanını da gönlünüzü razı eylesin. Rabbim inşallah Teala rızasına ulaşanlardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bugünkü iftardaki nasibimiz simit, meyve suyu ve hurma. Buradaki uygulama değerli kardeşlerim, mesela bu sofraların diyelim ki 1000 kişiliğini bir kişi karşılıyor. Ona göre onun ikramı neyse onun elemanları, çalışanları onu dağıtıyorlar. Böyle güzel bir sistem oturmuş. Elhamdülillah her yerde bu şekilde ikramlar, ihsanlar devam ediyor. Müminler burada dua ediyorlar. İftar vakti. Evet, Zekeriya Hocam Ümmeti Muhammed'e dua ediyor burada. İnşallah. Biraz önce Zekeriya Hocam ve grubumuzdaki diğer umreci kardeşlerimizle beraber burada mukabelemizi okuduk. Hamdü senalar olsun. Bir miktar sohbet ettik. Şu anda iftar vaktini bekliyoruz. Ne kadar var? İftara yaklaşık bir 20-25 dakikamız var. İnşallah 20-25 dakikaya ezan okunacak. Değerli kardeşlerim, yüz binlerce insan burada. Böyle bir taraftan insanlar ikramda bulunuyor, bir taraftan insanlar ikramlardan istifade ediyor. Biz tabii ikramdan istifade edenlerdeniz. Evet, ikramlarımızın içerisinde bir de yoğurt geldi bir adet. Bu şekilde ikramlar devam ediyor. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, bu tür güzel davranışlar ümmet Muhammed'in başına gelecek musibetlere inşallah perde olacaktır, mani olacaktır. Cenab-ı Hak bu musibetlerden bizleri muhafaza eylesin. Böyle güzellikleri yaşamayı bizlere, neslimize, ümmet-i Muhammed'e nasip eylesin. Ahi, taali, taali. Şükran, cezakallahu hayran. Evet, bir şey dağıtıyordu. Zannedersem Hindistan cevizli, içi çikolatalı bir şey bu. İstedik böyle, bize de verdiler. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen değerli kardeşlerim, Medine-i Münevvere'den. Bakın şu gördüğümüz alanın, yani şu Mescid-i Nebevi'nin az ilerisi tam Ravza-i Mutahhare'ye denk geliyor. Biz bugün dış kısımda iftar yapmayı tercih ettik. Cenab-ı Hak inşallah bu güzellikleri bütün kardeşlerimize yaşamayı ve bilhassa beraber yaşamayı nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Mescid-i Nebevi'den selamlar.